Bunlar şimdi bağırıp duruyor. Sahabi efendilerimiz. Ya şu utanmazlığa bakın. Adam yiyor, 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 çatlayacak hale gelmiş. Haram helal demeden başlıyor geğirmeye. Geğirti sırasında bunu mazur göstersin, sırıtmasın geğirmesi diye. Sahabi efendilerimiz açlıktan karınlarına taş bağlarlardı. Ne zaman söylüyor bunu biliyor musun? Yemiş yemiş çatlayacak halde geğirirken söylüyor. Ve karşısındakiler de ağlıyor. Bir tanesi çıkıp demiyor ki sus utanmaz edepsiz seni. Sen şu yediklerini bak şişmişsin buradan e, hükmü domuza dönmüşsün. Şu yediklerinin bir hesabını ver, ondan sonra sahabiden, sahabinin aç durmasından, midesine taş bağlamasından filan bahset. Ses yok. Çünkü onu dediği zaman Maun suresinin dediğini yapıyor. Onu yaptırırlar mı onu? Sen diyor bakacaksın. Besmele çekiyor mu oturduğu zaman? Ne yediğini bırak diyor. Besmele çekiyorsa iş bitmiştir. Kur'an ne diyor? Besmeleye bakmayacaksın diyor. Yediğinin onun alın terinin ürünü olup olmadığına bakacaksın. Şimdi Kur'an böyle diyor. Öbürleri besmeleye bakacaksın diye bir din oluşturmuşlar. Şimdi mesela benim gibi besmeleye değil yediğinin helal olup olmadığına bakacaksın diyen adam yandı.
Doğru.
Yandı, otuz kırk sene ateşler içinde cayır cayır yanarsın işte.